Bir sevdadır derin derin bakışların, aşkının içinde kayboluşun, kör olan gözleriyle sessiz sessiz yaşar içinde. Mutluluk rüzgarları sarmış dört bir yanını. Görenler şaşırır, mutluluğu gözünde gizli, İçinden sever gizli gizli. Sevda dolu bakışlarıyla anlatır sevdasını. Belli ki aynı duyguları ekmiş yüreğine. Filiz vermiş sonra, dallanmış budak vermiş. Sevdası yeni doğan tomurcuğu, kan kırmızı işte aşkın hazinesi der iki bakışlar.